Şimdi bahsedeceğimiz konu YM defteri. Eğer finansman paketi kullanıyorsanız zirvede, yani genel muhasebeniz içerideyse, kayıtlarınız içerideyse bunu raporlayabiliyoruz. Nasıl raporlayacağımızı göreceğiz. Öncelikle gelen e-faturadan bahsedeyim. Gelen e-fatura sizin kabul ettiğiniz veya red verdiğiniz bütün faturaları listelemenizi sağlıyor. Ben de şu an e-fatura modülü olmadığı için bunu gösteremiyorum. Bunu çeşitli firmalarda biz denedik. Çok da güzel çalışıyor. Çok da güzel sonuçlar alıyor. Bir yıl içinde, 2 yıl içinde yıllara göre birleştiriyoruz. Birden fazla yıl içinde gelen faturaları kimden ne gelmiş, neye red verilmiş, bütün faturaları listeliyor. Şimdi ben tabii onların örneklerini gösteremiyorum. Firmaların kendi verileri olduğu için, verilerinin gizliliği olduğu için. Bugün YM defterinden bahsedeceğiz. YM defteri raporumu açıyorum. Bu şekilde şöyle zirveden göstereyim. Burada girdiğiniz bütün fişlerin, burada bulunan bütün fişlerin hangi fiş olursa olsun tek bir ekranda geldiği bir dosya. Burada neler var? Ana hesap kodumuz var. Ana hesap adımız var. Alt hesap kodumuz var. Alt hesap adımız, açıklama, evrak tarihi, yıl, ay, fişin tarihi, fiş numarası, YM numarası, evrak numarası, vergi numarası, borç alacak TL, belge türü, belge açıklaması, dolar kuru, borç dolar, alacak dolar, euro kuru, borç ve alacak euro, kullanıcı, kayıt tarihi, bu fiş hangi tarihte kaydolmuş, fiş açıklaması, yıl çeyreğimiz var, hangi çeyrekte, hangi 3 aylık dönemde, bir de yarı yılımız var. Bu da ilk 6 ayda mı, ikinci 6 ayda mı gösteren bir sütun. Yukarıda yine bunlara göre filtreler yapabiliyoruz. Bir yan sayfamızda rapor hesap planı var. Sol taraftaki hesap planı alt hesapların gösterdiği bir toplamlar. Sağ taraftaki ise ana hesapların toplamları. Örnek veriyorum, burada bankalar, işte burada detayını görüyorsunuz. Akbank, Borcu alacağı bakiyesi, borçlular, alacaklılar, borç euro, alacak euro. Denizbank, Halkbank, İş Bankası. Bunu tabi buradan da toplayabiliriz. Ama burada da bankalar dediğimiz zaman tek bir toplam veriyor. Yine burada hareket gören hesaplar geliyor. Hareket görmeyen hesap planında gelmiyor. Hangi hesapta hareket olursa buraya gelecektir. Yine yukarıdakilere göre, ana hesaplara göre, aylara göre, yıllara göre dilimleyicilerden filtre yapabiliyoruz. İki tabloda aynı filtrede çalışıyor. Yani buradan bir filtre yaptığınız zaman iki tabloda buna göre değişiklikler sağlanıyor. Mesela alıcılar hesabına bakalım. Sol tarafta detayı varken sağ tarafta toplamı gözüküyor. Yani buradan kaldırıyorum. Örnek veriyorum. 153'leri kontrol etmek istiyoruz. Veya 600'leri kontrol etmek istiyoruz. Bu şekilde 102'leri kontrol etmek istiyoruz. Bankaları veya 101 alınan çeklerimiz, 103 verilen çeklerimiz. Şimdi bunu bir örnek yapalım. Mesela 4. ayda bir verimiz yok. 4. aya bir veri girelim. Buradan genel muhasebe yeni fiş diyorum. 30.04 diyelim fiş tarihi. Nisan ayı fiş diyeyim. Nisan ayında ne iş yapalım? Bir tane alış faturası işleyelim Nisan ayında. Hesap planını açıyorum. Yeni bir 320 açalım burada. 322 123 alış faturasını gireceğim. 10 Şubat olsun, 10 Nisan olsun. Uzatmayacağım. Burada fatura olarak giriyorum.
Çok basit bir fatura gireceğim. 191, %20 alış var. Ardından yapı inşaatta F7 ile eşitliyorum. Kaydediyorum bu işi. Evet. Buradan veri tümünü yenile diyorum. Açtığım zaman yine aynı şekilde gelecek. Buradaki 4. aydaki kaydettiğimiz fişe bakalım. Ticaret mallarda alış faturası girmişiz. 1200 liralık, 1200 liralık alacaklı. Şimdi de hesap planından bakalım. Şunu da yenile diyorum. Yani buradan 153 alış faturaları 320'ye ABN yapı 1200 lira şu an bakiyesi var. Yine burada 320 liraya baktığımız zaman satıcılarında 1 milyon 200 bin lira bakiyesi olduğunu görüyoruz. Yani burada genel muhasebenizi basit bir yöntemle takip etmek istediğiniz zaman kullanışlı bir yapı. Ben genelde çalıştığım firmalarda bu tür raporları çok kullandım. Özellikle yeminli mali müşavire gönderirken çok basit oluyor. Yani tüm YM kayıtlarınızı tek bir Excel dosyasında gönderiliyor ve istediğine göre filtre yapabildiği için orada kontrol açısında da gayet kullanışlı bir rapor olduğunu düşünüyorum.